Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta modlu survival kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde ne yapmıştık? Şu küçük evi yapmıştık. Ve geceleri bayağı uğraşmıştık arkadaşlar. Bu bölümde de köy buldum arkadaşlar. Ben videodan önce böyle geziyordum. Köy rastladım. Gördüğünüz gibi burada köylerin elma falan buldum ama tabi tarlayı sadece alabildim. Bir de bir tane eve girdim arkadaşlar. Sizlere böyle baktım çıktım ama o gün girdiğime pişman oldum. Çünkü bunları size göstermek için o böyle etrafta dolaşıyordum. Yeni şeyler bulurum diye. Köy buldum arkadaşlar. Köye bir göz attım. Tabii bütün evleri kurcalamadım. Sizlerle beraber bakalım diye arkadaşlar. Şurayı işaretledim gördüğünüz gibi. Köye doğru gidelim şimdi. Gördüğünüz gibi buğday ekmeğimiz falan var. Şunu atalım. Köye gidelim bir. Köye arkadaşlar iki evine girdim. Sizlere yani yalan söylemeyeceğim. Bunları köyden aldım zaten. Bugün yani şimdi sizlerle birlikte köye gireceğiz. Köye bir yağma edeceğiz. Sonra da çıkacağız arkadaşlar. 5 tane 5 levelimiz var. Şuraya bir tane ev kurmak istedim ya. Canım istedim ya. Hoppa. Hoppa. Yani beleş yani kullanabiliyorum ya. O etrafımı sardılar. Çok iyidir. Şurayı da kapatalım. Buradan çıkalım. Hop. Çek. Çok güzel ya ama çok az canı kaldı. Tamam tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ben bu köylerde şu iki evde sandık buldum. Diyeceksiniz ki bu evde sandık yok. Evet biliyorum yok. Çünkü ben bir mod yükledim arkadaşlar. Bu modda köylerin evindeki sandıklardan değerli eşyalar ve daha çok sandık artımı oldu arkadaşlar. Değerli eşyalar dediğim netherite eşyaları çıkabiliyor. Sonra elmas, zümrüt. Zümrüt zaten çıkıyor da. İşte bakın arkadaşlar bu tarlayı yağmaladım. Zümrüt zaten her zaman var da netherite şeyleri ve altın, kızıltaş, başka madenler falan çıkabiliyor arkadaşlar. Yatakları çalacağım, hızlıca sandığı da gördüm. Bakın arkadaşlar örnek verdiğim gibi gördüğünüz gibi. Şöyle 2 zümrüt, kaç altın? 5 altın. Çok iyi. Altına zaten ihtiyacımız vardı. Bu evde bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Üst katta da biliyorum. Üst katta fırın var. Fazla olduğu için almadım. Bu evde de bir şey yok. Manyak ya. Akşam oldu. Hava karardı. Şu eve girelim. Kapılarınızı açık bırakmayın. Zombiler geliyor sonra. Başlangıç noktam ayarlandı ya. Kim kill çekecektim, eve gidecektim arkadaşlar. Yani neyse burada yatacağız ya da kendimiz gideceğiz. Bu evlerin hiçbirinde sandık görmedim. Aa, olması gerek. Çünkü arttırdım da mod işe yaramadı mı acaba? Yok be, yaramıştır benim modum. Evet yaramış. Gördüğünüz gibi kızıltaş, zümrüt, bayağı altın oldu. Altın demek ki keseli. Buradan altın fazla çıkıyor arkadaşlar. Ben bu eve bakmıştım. Yani göstereyim. Boş.
Sandığı kırdım çünkü. Bakın bir tane şunun az canı kullanmak kaldı da. Bizim bu kadar. Yani şu eve girdik mi? Bir dakika. Girmediğimiz evlere bakıyorum da. Bu tarafa girdik. Burası kesin arkadaşlar. Buradan bu üst katı biliyorum. Orada maden, işte duman fırını var arkadaşlar. Gece oldu. Biz bir yatsak mı? Ne diyoruz? Biz bir nerede şurada yatalım ya. Evet. Buradaki sandığı ben aldım diye düşünmüştüm ama almamışım arkadaşlar. Zaten 35 tane ekmeğimiz var. Şöyle arkadaşlar bir yatalım. Arkadaşlar bu mod server'ın gelmesini devamını istiyorsanız videoya bir güzel like atın arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Neden arkadaşlar? Siz videolarımı izliyorsunuz. Yani 6 abonem var ama görüntülemem fazla var arkadaşlar. Videolarımı izliyorsunuz ama bir like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ben de tabii insan üzülüyor. Ben burada şimdi şunları onun için arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Burada da crafting table bırakmışım. Biz bu altınlar işimize yaradı. Neden? Orta boy ev yapmak için. Orta boy ev yapmak için de 1, 2, 3, 4 tane altın. Zombiler geliyor. Gelene kadar öldük. Bizde 12 tane var. 4, 8 desek 4, 8, 12. Altınımız yetiyormuş arkadaşlar. Evimize gidelim şimdi. Orta boy evimizi yapalım. Kızıltaşımız da var. Arkadaşlar şimdi çok şanslıyız. Acayip şekilde şanslıyız. Bunların madene girmeden bulduk. Ben modu zaten indirecektim yani. Böyle bir mod server'a başlarsam indireceğimi kendim de biliyordum arkadaşlar. Neden? Ya ben maden yapmayı fazla sevmiyorum. Onun için böyle köylülerin evinden maden falan çıkması çok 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 hoşuma gittiği için, böyle modda gördüğüm için indireyim dedim. Hiç uğraşmayayım dedim madene girmek için. Ama tabii madene gireceğiz. Elmas falan bulamadım çünkü. Ya bulsam girmezdim. Yani tabii yeteri kadar bulsam girmezdim. Yeteri kadar bulamayınca tabii büyük şartlarda gireceğiz. Tabii yine de gireceğim arkadaşlar. Bir bölümü full madeni yapacağım. Şöyle durunca yatak şöyle oluyor. Şurada inelim. Tek de önemli değil. Biz evimize gidelim yeter. Bir dakika. Ya, şimdi oradan atlayacağım. Şimdi aşağı düşeceğim. Biliyorum yani. Ben kendimi biliyorum. Böyle parkur yeteneğim sıfır olduğu için. Oradan oraya atlayamayacağımı kendim biliyorum. Lazım değil çubuk. Görüntü yapıyor. Şurada da arkadaşlar bizim, ben taş pişirdim videodan önce. Yani arkadaşlar şimdi diyeceksiniz G moddan alıp oraya koyuyorsunuz. Böyle çok arkadaşlarınız düşünebilir. Ama arkadaşlar ben siz sıkılmayın diye burada da bir tane varmış. Yapıyorum. Ama işte böyle düşünen arkadaşlar da yani düşünebilirler. Herkesin düşünme, yani herkesin bir hakkı var. İstediğinizi söyleyebilirsiniz ama ben bunları sizler Survivor oynuyorsam ben Game mode'a asla geçmem arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bunun çok arkasında durduğum için işte geçmişsindir falan. İster öyle düşünün, ister öyle düşünmeyin arkadaşlar. Sizin kararınız.
Şimdi arkadaşlar şöyle şunu koyamadım ya. Hatta başlangıç noktam ayarlandı. Şimdi biz orta boy ev yapacağız. Şimdi bu saat ve sıkıştırılmış şey lazım. 4 tane var. Bize odun lazım, evet. Odun toplamamışım. Odun lazım çünkü kaç tane sıkıştırmış? 3, 6, 9 tane lazım arkadaşlar. Çünkü 3 tane alta koyduğumuz için. 9 tane sıkıştırılmış kereste, pardon, kereste sıkıştırılmış taş diyecektim. Kereste arkadaşlar. Geçenki videodaki gibi böyle az az toplayıp gitmeyeceğim. Biraz bayağı toplayacağım. 64 tane odunumuz vardı. Tabi harcamışız gördüğünüz gibi. Envanterde yok mu hiç ya? Bazen odunları alıyorum, gidiyorum ben kafama göre. Bir şey falan bulurum, işaretlerim diye. Yani yok. Hepsini kullanmışım. Bence 16 da yeter. Yok, yetmeyecek. Büyük ihtimal yetmeyecek. Hesaplayamadım şu an. Bir dakika. 4, 5 oldu. 5 şöyle bir dakika. 6, evet, yetmeyeceğini biliyordum. 4, 5 oluyor. 6 tane oldu arkadaşlar şu an denk. 6, 7, 8, 9. Bize 3 tane daha lazım. Hemen biraz daha toplayalım. Keşke hepsini çevirmeden önce bir baksaydım. Ama tabii fırına yetti hepsi. Fırın hepsini yuttu. Aslında kömürümüz de vardı da. Yani bilmiyorum. Düşüneceğim. Toplamadım yani. Kömür koymadım. Gittim odunları harcadım arkadaşlar. 64 stek odun toplamıştım. Tabii gitti. Neyse. Konu hakkında fazla durmayalım. Şimdi arkadaşlar şuraya şunları da ekelim. Şunu da atalım arkadaşlar. Şuradan bunu da aldım mı yeter bence. Yani ne yapıyorsun sanki? 3, 9 tane şey lazım. Baya böyle bir gün var ya sinirleneceğim arkadaşlar. Baya bir odun toplayacağım. Şunlardan 2 stek yapacağım. Bir daha bize lazım olmayacak. 8 oldu. Burada da var. Tam tamına yetti arkadaşlar. 4 tane de fazla yok. Fazla kalmadı. Şimdi şunu yani saat nasıl? Şimdi bir dakika. 1, 2, 3, 4. Kızıltaş'ın yeteceğinden emin değilim. Evet, 2 oldu. Evet, yetti. Yemin ederim yetti. Çok iyi. Şimdi şunu yatakların hepsini böyle koydum. Şöyle alalım. Yatak köylülerden çalmıştım bildiğiniz gibi. Şimdi şu muydu? Evet. Üret. Aa, fırın. Taşımız yok biliyorum.
Fırınla masa istiyor bizden. Bir dakika, bir dakika. Şu envanter olayını da çözeceğim. Bir fırın. Şu an bize bir tane daha fırın lazım. Şunu da alalım. Çünkü 3 tane yapacaksak. Evet. Bir tane daha, 8 tane yani taş lazım. 1, şöyle 2, 3, 4. Tabii taş kazma yapmadım. Hemen şunları kıralım. Kaç tane oldu bilmiyorum. 8. Tam tamına. 2 de bakmışım da. Şunu harcayacağım ya. Sıkıntı olmaz. Şuraya da kır arkadaşlar ya. Kıracağım yani. Şu masayı da alalım. Zaten masa işimize yarayacak. Şimdi şöyle arkadaşlar. Hoppa 1, 2, 3 tane de masa yapıyoruz. Fırın, evet fırın, bir dakika fırını açmışım şuradaki dumancı fırınını. Şöyle bir tane de fırın elde ediyoruz arkadaşlar. Sonra şunu üret. Al bakalım. Şunu al bakalım. Ha, olmadı sandım birden. Fark etmiyor zaten. Ne lazım? Abicim var ya bizde. Yetmedi mi gerçekten? Abi ya yetmemiş. Çok kötü oldu bakın ya. 3 tane var burada. Evet. Battık arkadaşlar. Battık. Çok bir şekilde battık da. Şimdi biz biraz daha taş toplayalım. Bu bölüm neden böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şöyle 6 tane oldu arkadaşlar. Neden 6 tane aldım? Hemen şuradan bir dakika bir kazma yapacağım. Çubuğum yok. Şunu çevir. Çubuk yapalım hemen. Bu video çok uzun oldu. Neden arkadaşlar? Çok uzun oldu, evet. 11 dakika falan olmuştur. Altta da yazıyor zaten. Olmazsa arkadaşlar orta boy evi bir dahaki bölümde devam ettiririz. Çünkü bilmiyorum, sıkılmış. Yani sıkılırsınız arkadaşlar. Ben de sıkılıyorum. Çok fazla oynadığımda. Kaç tane oldu? Yani 16, 17, 18. Tamam arkadaşlar ya. Burada keselim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün orta boy ev yapacaktık ama yapamadık. Bir dahaki bölümde arkadaşlar yapacağız. Yani yapamadık dediğim sadece taşımız eksik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.